Herkese selamlar arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte piyasanın genel seyrinin ne yönde olacağıyla ilgili görüşler paylaşacağımız, piyasanın en büyük sefiri Bitcoin'in analizini yapacağımız ve mevcut haber ve gelişmelerle piyasa seyrinin ne yönde olacağı bazı şeylere açıklık kavuşturacağız. Videomuza geçmeden önce videoyu durdurup kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Şöyle grafiğimizi açtığımızda şu an benim eski çizimlerim var. Hemen bunu kaldırmak istiyorum. Şu anda Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'de onaylanmamış bir tobo olduğunu görüyoruz. Bu tobo dediğimiz şey ters omuz baş omuz formasyonu. Hemen şurada onu da biraz belirgin bir hale getirmek için sizlere göstereyim. Gördüğünüz şekilde bir tobo formasyonunun olduğunu görüyoruz. Bu tobonun tamamlanmasına en büyük etkisi olacak şeyin yarınki FED toplantısı olacağını düşünüyorum. Bildiğiniz üzere yarın gerçekleşecek FED toplantısından olumlu bir karar alırsak Bitcoin'deki bu tobonun tamamlanabileceğini düşünüyoruz. Hemen şuradan tobonun fiyatlamasını da birlikte inceleyelim. Güvenli ve garanti olsun diye fitillerden değil de direkt mumlardan almak istiyorum fiyat. Aldığımız fiyat belirteciyle gördüğünüz şekilde tobo hedefinin 54.000 olduğunu görüyoruz. Ancak bu süreçte takılabileceği noktaları da göz ardı etmememiz gerekiyor. Bitcoin yukarı doğru hareket sergilerken Bitcoin fiyatını etkileyen bir sonraki haber olan Ukrayna-Rusya haberine takılabilir veya hiç buna takılmadan teknik olarak düşündüğümüzde şu anki durumda burada gerçekleşen 47.700 seviyelerindeki dirence takılabilir. Eğer o direnci de aşarsa kendini yukarı doğru bırakıp gördüğünüz şekilde 51.200 ve 51.900 seviyelerindeki şu alana kendini bırakabilir. Hemen kendini o alanı da sizlere şu şekilde belirteyim. Gördüğünüz şekilde 51.100 ve 51.900 seviyelerindeki bu bölgeyi kendine atabilir. Bu bölgede de direnmeyip kolaylıkla kendini yukarı doğru verdiğinde tobo hedefine ulaşmış olur arkadaşlar. Eğer yarın FED toplantısından beklediğimiz gibi bir sonuç almazsak Bitcoin kendini ilk olarak 41.700 seviyelerine kadar kendini verebilir. 41.700 seviyelerinin altında stop olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu seviyelerin altındaki bir noktaya da düşerse 39.000 seviyelerine kadar bir düzeltme gelebilir. 39.000 seviyelerinden 38.300 seviyeleri arasında bir bölgede takılabilir. Olur da bölgenin de altını kırarsa ki bu sonuç gerçekten istediğimiz bir sonuç olmaz. 36.000 seviyelerine kadar gerileyebilir arkadaşlar. Bu seviyelerin de altındaki bir sonraki stopumuz 35.400 seviyeleri. 35.400 seviyelerinde altını kırdığında Bitcoin aşağı doğru kendini verir ki bu sonucun gerçekleşeceği gerçekten çok muamma bir durum. Şu anki durumda Ukrayna-Rusya gerilimini size şu şekilde açıklamak istiyorum. Olası bir savaş çıktığı takdirde bir savaşta para birimleri tamamen geçersiz olur. Bir savaştaki en güvenli liman geçmiş tüm savaşlarda olduğu gibi altındır. O ülkelerde yaşayan insanlar ve o bölgedeki çevre ülkelerdeki insanlar en güvenli liman altına geçmek isteyebilirler. Bu FUD'un yayılmasıyla birlikte Bitcoin, hatta sadece Bitcoin değil tüm piyasa kendini aşağı doğru verebilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bir savaşta para birimleri Geçersizdir. Tüm savaşlarda olduğu gibi insanların en güvenli olarak gördüğü liman olan altına geçebilirler arkadaşlar. Bu süreçte Bitcoin'in fiyatına olumlu bir etki ile yansımaz. Ancak Ukrayna-Rusya geriliminden olumlu bir sonuç alırsak Tobo'nun verdiği etkiyle beraber kendini yukarı doğru verecektir arkadaşlar. Tobo onaylandıktan sonra kendini yukarı doğru verebilecek haberlerle güçlensin. Bu güçlenmeyi aldığı takdirde dediğimiz gibi 47.500 seviyelerine kadar gelebilir. 47.500 seviyelerinden de oradaki direncine takılmayıp kendini yukarı doğru verdiğinde 52.000 54.000 seviyelerine kadar, yani Tobo hedeflerine kendini ulaştırabilir arkadaşlar. Bu seviyelerden sonra da kendini yukarı doğru verip 57.500 civarlarına kadar kendini yukarı doğru atabilir arkadaşlar. Bu açıklamamı desteklemek için bir de indikatörlere bakmak istiyorum. Hemen şuradan ilk olarak Vortex indikatörümüze geçelim. Vortex indikatörü bir trend takip indikatörüdür arkadaşlar. Bize fake dönüş sinyalleri ve dönüş sinyallerinin gerçekleşebileceğini yansıtırlar. Şu anki durumda %K ortalamamız %D ortalamasını yukarıdan aşağı doğru kesmiş ve bu kesişimden güzel bir yükseliş almışız. Gördüğünüz şekilde %K indikatörü %D indikatörünü aşağıdan yukarıya doğru kestiğinde yükseliş hedefi veriyor. Ancak şu anki durumda kafasını eğmiş ve o şekilde bir eğilim gösteriyor. Şu anki durumda bunun hareketi muhtemelen şöyle olacaktır. Bu seviyelerden %D indikatörü de %K indikatörünü yukarı doğru şu şekilde kestiğinde şu kesişimden sonra bir düşüş gelebilir veya burada bir fake dönüş alabilir. Şöyle kendi geri aşağı doğru verebilir. %D indikatörümüz bu fake'ten dolayı da K indikatörü tekrardan yolculuğuna devam edebilir. Şurada gördüğünüz şekilde. Şurada gördüğünüz şekilde burada da bir fake dönüş atmış. %D indikatörümüz %K indikatörünü yukarıdan aşağı doğru kesmiş ve bu kesişimden kendini geri yukarı doğru atmış. Böyle bir fake dönüş sinyali verebilir. Burada da bu dediğimiz şey yaşanabilir arkadaşlar. Şunun aynısı. Bunun yaşanmaması ve Bitcoin'in kendini aşağı doğru verebileceği kesişim gerçekleşirse Bitcoin'in düşüş yönlü eğilimini konuşabiliriz. Hemen Stoch RSI'ya da bakmak istiyorum. Stoch RSI dediğimiz şey bir indikatörün indikatörüdür arkadaşlar. RSI'dan türetilmiştir. Adının geldiği yerden üzere. Mavi çizgimiz kırmızı çizgiyi aşağıdan yukarıya doğru bu gördüğünüz 20 ve 80 belirteçleri arasında kesmiş. Şu anki durumda bunun çok büyük bir etkisinin olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu kesişimler 80 üzerinde ve 20 altında gerçekleştiğinde gerçekten çok büyük bir etkiye sahip oluyor. En önemli örnek olarak şurayı gösterebilirim. Şu kesişimde gördüğünüz üzere, şöyle göstereyim. Kesişimde gördüğünüz üzere mavi çizgi kırmızı çizgiyi aşağıdan yukarıya doğru kesmiş ve gördüğünüz şekilde burada bir yükseliş trendi gelmiş. Şimdi de mavi çizgi kırmızı çizgiyi yukarıdan aşağı doğru kesmiş ve bizim omuzumuzu oluşturan düşüş gelmiş. Şimdi de omuzu tamamlayacak, yani toboyu tamamlayacak yükselişin gelebileceği sinyalini düşük bir ihtimalde olsa şurada vermiş arkadaşlar. Yarınki FED toplantısına göre olumlu bir karar gelirse mavi çizgi yolculuğuna şu seviyelere kadar devam edebilir arkadaşlar. Olur da olumsuz bir karar gelirse mavi çizgimiz şu şekilde bir dönüş sergileyip kırmızı çizgimizi de onu şu şekilde kesebilir. Analizimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Bu videoda Bitcoin fiyatının bize verdiği hedeflerden, yarınki FED toplantısının ve Ukrayna-Rusya geriliminin piyasaya etkisinden ve Tobo fiyatlamasının hedeflerinden bahsettik. Bunun yanında Tobo'nun gerçekleşme ihtimaline, şu anda gerçekleşen gelişmelerin etkisini birlikte konuştuk. Analiz hakkındaki görüşlerinizi yorumlardan belirtebilirsiniz. Bu tür analizlerin devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.